Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet, herkese selam. Bugün karşınızda çok kötü bir haberle birlikte beraberim. Çok enerjik girdim, farkındayım. yirmi Kasım'dan itibaren Steam artık genel olarak komple Amerikan dolarına geçecek.
Moralim çok bozuk, konuşmak istemiyorum.
Arjantin, Türkiye başta olmak üzere toplamda yirmi beş ülkede yirmi Kasım'dan itibaren Amerikan dolarıyla artık oyun ya da D L C, item vesaire satın alım yapacaksınız veya satış yapacaksınız. Topluluk pazarı da aynı şekilde etkilenecek. Cüzdanlarınızda da şu anda hali hazırda T L bakiyesi varsa yirmi Kasım'dan itibaren yine o da anlık kur üzerinden, e, dolar bakiyesine dönüşecek. Neden şimdi kısmına baktığımız zaman da Steam bunu Arjantin ve Türkiye'de son yıllarda yaşanan yüksek kur oy-, oynaklığı nedeniyle yaptığını söylüyor. Buna ek olarak da Dora Özsoy'un X'te paylaştığı bir tweet'i var, hemen onu göstereyim size, iyi bir haber çünkü. E, anlaşılan kadarıyla örneğin bir oyun yirmi dolarsa burada dediği gibi Türkiye'de yerel fiyatlandırma ile on dolar olabilecek. Yani eskiden mesela atıyorum bir oyun elli dolardı ama Türkiye'de iki yüz liraydı. E şimdi de yirmi dolarlık bir oyun Türkiye'de yine on dolara alabileceğiz. İndirim beklersek daha düşük fiyatlara da alabileceğiz. Fakat burada da şöyle bir sorun karşımıza çıkıyor. Bankanız eğer yurt dışı satın alımında makası geniş tutarsa fiyat göründüğünden fazla olacak. Mesela iki yüz elli dolarlık bir oyun alıyorsanız bankanızın da komisyonu fazlaysa iki yüz elli bir dolarlık oyunu iki yüz yetmiş iki yüz seksen dolarlık bir oyuna denk gelecek. Yani daha pahalıya sa-, satın almış olacaksınız. Bir de oyunu alacağınız gün mecburen dolar kurunu takip etmeniz gerekecek. Çünkü cumartesi günü mesela iki yüz elli liraya denk gelen bir oyun pazar günü üç yüz liraya denk gelebilir. Pazartesi günü belki de iki yüz liraya denk gelebilir. Maalesef böyle T L kazanıp dolar harcayacağız artık Steam'de. Bir de şunu unutmadan bu yeni bölgelerde düşük U S D fiyatlandırması yapılmasını öneriyoruz demiş Steam. Bu da şu anlama geliyor. Oyun üreticilerine bu ülkelerde daha düşük fiyatlarda oyunlarını çıkarmalarını rica ediyor.
Yes! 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 Yes!
Tabii oyun üreticisi derse ki bana ne kardeşim fark etmez, benim oyunum işte elli dolarsa onlar da elli dolar verecek derse yine öyle olabilir.
No! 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 Fuck! Shit!
E, Activision bunu yaptığı için, gerçi Activision satılmıştı sanırım. Activision mesela bunu yaptığı için, yani bana göre fark etmez kardeşim, benim oyunum fiyatı bu, onlar da o fiyattan alsın dediği için mesela şu anda bin beş yüz liradan iki bin liradan aşağı Call of Duty oyunu yok. Hatta hiçbir Activision oyunu artık yüz liraya alınamaz fiyatlara geldi. Bu durumu sizinle paylaşmak istemiştim. E, C S yatırımcısı olan varsa, beni o şekilde takip eden varsa da bizi yine aslında çok bir şey ilgilendirmiyor. Bir dolara geçmesi yine kötü oldu çünkü biz mesela kapsüllere onlar indirimdeyken yirmi beş sentten alırken biz yirmi iki yirmi bir sentten falan alıyorduk oyunun kendisinden.
<laughs> Yeah, boy.
Ee, şahsen ben envanterimi doldurmuştum zaten Paris zamanında. Benim için önemli olan buff fiyatı, Çin yuanının artıp ya da düşmesi. Bu haberi de sizinle paylaştıktan sonra videoya veda ediyorum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.